Merhabalar. Daha önce eklemiş olduğum Excelde bulunan telefon numaralarını rehbere aklama, aktarmanın yeni bir versiyonunu çekiyorum. Bazı sıkıntılar vardı onda. Şu anda onları güncelledik. Ee, öncelikle alttaki linkten, açıklama kısmındaki linkten e, tıkladığım zaman Google tablolarda açılıyor. Bunu burada düzeltme yapamayız biz. Bunu bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. İndirdikten sonra bilgisayarımızda, şunu da sileyim. Programı çalıştırıyoruz Excel'de. Liste kısmına geliyoruz. Bu şekilde ben safa birden safa otuza kadar yaptım ve başına sıfır koydum. Bu sıfırı nasıl koyuyoruz? Metin dediğimiz zaman buradan başında sıfır oluyor ya da ee, genel dediğimiz zaman bunlar başına sıfır koyuyor mobil telefon. Bunu listeye hazırladıktan sonra Türkçe kısmından rehber hazırla diyoruz. Tamam'a basıyoruz. Rehberimiz hazırlandı ve program nerede ise rehber de oraya geliyor. Bu rehberi de WhatsApp web üzerinden kendi telefonuma gönderiyorum. Herhangi birine gönderebilirsiniz. Ben kayıtlı mesajlar diye bir grup oluşturmuştum. Onun içine gönderiyorum. Bundan sonraki işlemi telefonumuzda yapıyoruz. Göndermiş olduğumuz WhatsApp'taki o rehber V C F dosyası buraya geldi. Tıklıyoruz, indiriyor. Üzerine tekrar tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi safa bir ve telefon numarası başında sıfır olarak geldi. Sağ üst köşedeki paylaş kısmına tıkladığımız zaman iPhone'lar için bunu buradan kişiler ile açarsanız tıklıyoruz buna ve diyor ki otuz kişinin tümünü ekle. Gördüğünüz gibi bütün numaralar buraya geldi. otuz kişinin tümünü ekle diyoruz. Yeni kişi yarat diyoruz. Ve şu anda safa numaraları, düzeltiyorum, safa numaraları burada gördüğünüz gibi otuz tanesi de geldi ve başında sıfır var.